Her kim dünya ve ahiret işlerinden bir şey diler de bu ismi azamı o dilediği şeyin adını söyleyerek 111 kere zikrederse o iş 24 saat içerisinde meydana gelir. Aman ya Rabbi! Düşmanından intikam almak isteyen her akşam namazından sonra 11 gün 11 kere her seferinde falanca bana zulmetti, ey müntekim ondan intikamımı al diye dua ederse adam ne olur? Ben bilmem ne olur işte, burada okursunuz. Her kim bu 11 ismi yazıp bal ya da şekerle içmeye devam eder, ebedi hasta olmaz. Yapın yani, acayip bir şey ya. Taş üzerine okuyup fırtınalı denize atsa biiznillah denizin dalgaları sükunete erişir, kimse boğulmaz diyor. Allah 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 Allah. En sıkışık zamanda 11 kere okuduğun anda Allah'ın izniyle hasıl olur. İnşallahurrahman efendim ne niyetle okunursa Allah'ın izni hasıl olur.